Evet, Şam Emevi Camisi'nde bulunuyoruz. Selahaddin Eyyubi'nin kabri başındayız. Şam'ın fatihi, Kudüs'ün fatihi, Türkiye'nin fatihi, ta dünyanın dört bir yanını fethetmiş olan Selahaddin Eyyubi, Selahaddin Adil kabri şerifin başındayız. Burası Şam Emevi Camisi'nin hemen arka tarafında bulunuyor. Hakikaten gelip ziyaret etmek lazım. Mükemmel bir kabir, mükemmel bir yer, mükemmel bir fetih. Rabbim bir daha bu sıkıntıları yaşatmasın. Buraları Rabbim İslam'ın fethetmeyi nasip etsin inşallah. Kudüs'ün fethi Şam'dan geçer diyor. Selahaddin Eyyubi'nin kabri başındayız. Rabbim şefaatinden bizleri mahrum bırakmasın inşallah. Rabbim bir daha bu sıkıntıları Suriye'ye ve bütün İslam aleme bir daha yaşatmasın. Çok merak ediyordum hakikaten Selahaddin Eyyubi'nin kabri. Tabii onun başında olmak bir duygu. Bir gün Selahaddin Eyyubi geliyor, sefere çıkmasından önce Şanlıurfa'ya geliyor. Şeyhi Şanlıurfa'da Ebu Hayat Harrani Hazretleri, Ebu'l Kays gelip oradan destur alıp ondan sonra Şam'a geliyor. Ve hocasına uğramazdan savaşa gitmezmiş. Ve fethetmezden önce Şanlıurfa'ya gelmiş. Şanlıurfa'da Ebu Hayat el-Harrani'den destur alarak Şam'ı fethetmiş. Allah onlardan razı olsun. Bu güzel yerleri bize kazandırdıkları için, İslamlaştırdıkları için Allah ebeden razı olsun. Aynı zamanda Alman İmparatoru bu kabri şerifi de Selahaddin Eyyubi, Allah ondan razı olsun, ona hediye etmiş. Yani kabri hemen yanı başında bir tane de onun kimin hemen ona hediye etmiş. Onun komutanlığından bu fetihleri kursağımızda bırakmasın İnşallah. Amin.